Evet, herkese merhabalar. Ee, beşinci sınıf matematik konularına, anlatımına hoş geldiniz. Bugün ilk konumuz kesirler konusu olacak. Şimdi <clears throat> ee, öncelikle A bölü B üzerinden gideceğiz arkadaşlar. A pay, bu kesir çizgisi. Bu da payda. Kesirlerde üst taraf, genelde şu şekilde tabir ettim ben. Üst taraf, buna pay dedik. Alt taraf, buna da payda ismini verdik arkadaşlar. Şimdi ee, kesir çeşitlerimize bakacağız. Kesir çeşitlerimizde ise eğer pay paydadan küçükse biz buna basit kesir ismini veriyoruz. Payı paydadan küçük olan ifadelere basit kesirler adını veriyoruz. Yani bir diğer tabir ettiğim şekliyle üst taraf alt taraftan küçük olacak. Bu basit kesirin tabiriydi. Gelelim şimdi. Bileşik kesir var. <clears throat> Bileşik kesirlerde pay büyüktür payda olacak arkadaşlar. Şimdi bir diğer tabiriyle üst taraf alt taraftan büyük olduğunda ifademiz bileşik kesir olur. Şimdi tam sayılı kesrimiz var. Arkadaşlar pay paydaya bölündüğünde, pay paydaya, yani üst taraf alt tarafa bölündüğünde, üst taraf alt tarafa bölündüğünde tam sayı çıkan kesirlerimizdir. Şimdi bir örnek vermek istiyorum. Her tam sayılı kesir, her tam sayılı bir bileşik kesirdir. Ancak her bileşik kesir tam sayılı kesir değildir. Evet. Ee, kesir çeşitlerimiz ve <clears throat> kesirlerimizin e, basit anlatımı bu kadar. Onun dışında e, örnek verelim bakalım. E, örnek üzerinde gösterelim kesirlerimiz neymiş, ne değilmiş. E, öncelikle basit kesirlerimize örnekler verelim. Şimdi basit kesire vereceğimiz örnek neydi basit kesirimiz? Bir hatırlayalım arkadaşlar basit kesirimizi. Basit kesirimiz neydi? Payı paydasından küçük olan kesirlerimiz bizim basit kesirlerimizdi. Yani şöyle <clears throat> bir bölü iki, beş bölü yedi, dokuz yüz doksan dokuz bölü bin, Bunlar bizim basit kesirlerimizdir arkadaşlar. Gördüğünüz gibi payı paydasından küçük olan kesirlerimiz nasıl kesirlerimizmiş? Basit kesirler. Bileşik kesir örneğine bakalım. Bileşik kesirimiz neydi? Payı paydasından büyük olan kesirlerimiz bizim bileşik kesirlerimizdi değil mi? Hemen bakalım. beş bölü üç, altmış beş bölü altmış dört, sekiz yüz elli bölü kırk dokuzda bizim bileşik kesir örneklerimiz arkadaşlar. Bakın payı paydasından büyük. Evet, hemen gelelim. Tam sayılı kesirlerimize bakalım. Evet, tam sayılı kesir örneklerimize bakalım. Tam sayılı kesir neydi? Birbirine böldüğümüzde tam sayı çıkacak olan kesirlerimiz neydi bizim? Tam sayılı kesirlerimizdi. Hemen e, örneklerine bakalım. altı bölü iki. Bakın altı bölü iki eşittir üç arkadaşlar. Tam sayılı kesir. kırk dokuz bölü yedi. Bakın böldüğümüzde yedi. Mesela dokuz yüz bölü on. Bakın böldüğümüzde doksan, yani tam sayı çıkan kesir. Bir yıldız söylemiştik. Neydi o yıldızımız? Her tam sayılı kesir bir bileşik kesirdir. Ancak her bileşik kesir tam sayılı kesir değildir. Örneklerimize baktığımızda her tam sayılı kesrin bir bileşik kesir olduğunu görebiliyorsunuz. Payı paydasından büyük. Ama her bileşik kesrimiz birer tam sayılı kesir değil arkadaşlar. Evet. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.